Sazak'a çıkıyoruz Sındı'da. Böyle bugün Sedat Hocam'dan yine çıktık. Buralar da çok değişti artık. Buralar da değişti Sazak. Eskiden Sındı köyken Sazak'ta mahallesiydi. Tabii şimdi artık Sındı mahalle. Çok güzel bir dağ havası var burada. Yıllar önce şurada falan çekim yapmıştım. Ekmek yapıyorlardı, bir şey yapıyorlardı. Bak şimdi kimseler görünmüyor. Sedat Uysal arkadaşımızla Sazak'tayız.
Yok.
Sen zeytin toplamaya gitmiyor musun?
Ya zeytinler olmadı anca oluyor.
Ondan mı fabrika kapalı?
Evet.
Ne zaman olur diyorsun?
Ha, bir 10 gün sonra falan olur.
10 gün sonra. Ha.
Kaynamışsın. Burada hocam yerleşti sen.
Tamam. Hadi bakalım.
Hocam hoş geldin hocam. Merhaba, merhaba. Burası Sazak.
İşte Datça böyle rüzgar almayan yerler. Güneş varsa her zaman sıcak.
Var, bademimiz var, elma var.
Teşekkürler.
İçeriye girebilirsiniz. Şey, bu köy burası şey değil. Ben bazen kalıyorum ama şey değil yani. Bu kalıyor yani.
Ama çekim yapıyoruz bak.
Gidiyorum lan çekebilirsin abi.
Eski ev burası.
Burası eski ev çekebilirsin abi.
Eski evi tanıtalım. Sedat'ın malikanesi.
Bu eski benim doğduğum ev.
Burası senin dinlenme
Benim doğduğum ev burası.
Sedat.
Doğduğum ev burası abi. Biz bu evde doğmuşuk.
Evet.
Ya babam burada 5 tane
Çok önemli. Dur şu fotoğraflardan da faydalanalım ya. Şu baban mı?
fotoğraflar da varmış. Böyle şeyle ayakkabı yok dedem.
Kim o? Deden mi?
İki işi varmış. Şu ayakkabı görünüyor.
Işığı yok değil mi?
Yok.
Ha, deden. Oo, Sedat. Sedat burada.
Adam burada hamam tutmuş. Adam burada bu hamamda 5 tane çocuk yapmış adam. Böyleymiş. Hamam eskiden böyleymiş.
Evet, eski hamam. Bu mutfak falan hep aynı mıymış?
Değişen bir şey yok. Mutfak bura kilerdi. Ben mutfak yaptım.
He.
Burası kilerdi.
Çünkü yani eski evlerde pek mutfak falan olmuyordu, ondan dedim ben.
Yani burası kilerdi.
Kiler. He.
Yemek dışarı yapılıyor. 3 kilerdi. Ben mutfaktan kullanmışım.
Oo, topraktan duruyor şeyi ya.
Yani evet bu
Üstüne mi sen şey yaptın? Toprakta mı?
belli toprak üstüne çatı yaptım bunun akmasın diye ben. Toprak.
İyi, o toprak dökülmüyor mu?
Hiç hiç bozmadım, dökülmüyor.
Ha?
Bunlar sandal ağacı.
Değil mi? Sağla şeyi.
Sandal.
Sonra de şey.
Üstünde çam pülçüğü var.
Evet.
Sonra üstünde toprak var.
Evet. Yani kurt murt gelmesin, bir şey gelmesin diye bir şeyler daha koyuyorlardı öyle koku.
Yani burası biraz çakıl koyuyorlar. Bir şey yani kurt gelmiyor buna. Neden ya bir şeyler koyuyorlar demek ki.
Evet. Bu ağaçlar kaç yıllık var ya Sedat?
Abi bu ev 100 yıllık işte bu. Bu evde evet bir evde 5 tane çocuk bakmış babam.
Şu ağaçlar değil mi? Okaliptüse benziyor. Doğru mu? Yanlış mı?
Yok o kaktüs bu bölgede yoktu. Sandalın tazesi bu.
Ha, sandal, sandal.
Sandalın gençleri.
O sandal bayağı dayanıklı o zaman ya.
Dayanıklı tabii. Yağmur bulmasa dayanıklı.
Ha, sizin buralarda da dağlarda çok.
Kargılar da öyle.
Şu ortadaki ağaç ne?
Kargılar da
Palamut mu şey mi? Şu.
andız bunlar.
Doğru, andız kullanırlardı ya. İşte bak eski ev.
Sedat arkadaşımızın, evet, burası 6 aydır kullanılmıyor. Yeni gelmiş daha.
Yeni geldim temizleme.
Temizliyor, topluyor falan.
Evet, temizleme çalıştım.
Burayı biraz toplamışsın değil mi?
Önce yatak odamı temizledim. Burası yatak odam.
Oo.
Ha, burayı temiz.
Bu ne kokusu ya?
Andız kokuyordu burada.
Allah Allah. Bunun kokusu geçmiyor mu Sedat? Vallahi girer girmez duydum ya.
Andız geçmez. Hatta annem sandık yapmışlar andız ağacından.
Oh.
İçine para koymuş da para misli kokardı sandığın içerisindeki para.
Allah Allah. Çok güzel bir koku ya.
Andız diyor.
Vallahi çok güzel bir koku ya. Şu eski insanları düşün ya.
Buyur hocam.
Evet. 100 yıllık ev işte.
Aynen öyle.
Burada çok kalmadı bunlardan da. Değil mi Sedat?
Kalmadı kalmadı. İyi ki ben bozmamışım, bozmuşum.
Evet, bozma Sedat.
Bozmamışım.
İhtiyacın yok ya. Sen böyle şeylere bağlı bir insansın ya.
Böyle. Burada eşimiz dostumuza geliyoruz. Ateş yakıyoruz.
Evet, evet. Evet.
Duruma göre. Bazen çay içiyoruz.
Yani Sedat arkadaşımız böyle insan, sevgi dolu bir insan. İnsan canlısı. Yıllardan beri böyledir yani. Evet. Böyle. Görüyorsunuz eski yukarıda kap kacak var. Eski zaman bakır kaplar var. Burada banyo vardı. Dur bakayım, banyoyu ben tekrar açayım. Evet. Eskiden Datça evlerinde banyo böyleydi arkadaşlar. Evet, banyo böyleydi. Odanın içinde böyle bir küçük bölüm böyle. İnsanlar buraya girip yıkanıyorlardı. Odanın içindeydi bu yani. Ben çektiğim eski yıkılmış yapıların çoğunda. Şimdi Sedat arkadaş çay yapmış. Kendisi de kahvaltı yapmamış zaten.
Eşi. Aynen kahvaltı hazırlıyorum ya.
Evet, şunu tekrar çekeyim. Dedesiymiş. Şu dedesi bak. Cep telefonu daha aydınlık çekiyor ya. Hayret ya.
Evet, cep telefonu daha güzel abi.
Vallahi bayağı gelişmiş kameraları ya. Şu dolap neydi Sedat? Şu soldaki. O yüklük mü?
Onda işte yüklük var, yüklük var.
Ha, yatak matak şeyler, yorganlar.
Kullandıkları şey var, yatak var, evet. Yüklük şey, yorgandır.
Yorganlar konuyor. Bu fincanlar çok değişik.
Vesaire de şeydir.
Küçük küçük bunlar.
Bu küçük burada.
Eski bir şey mi bunlar?
Bunlar da eski bir şeyler. Demek ki o kahve mi çoğalmış, likör mü çoğalmış.
Yani ta o zamandan kalma mı bunlar?
Evet,
Allah Allah.
evet. Kiler diyorlar.
Hani eskiden kilerdi burası değil mi?
Kilermiş. Bu ambarlar var. Burada tavlan var.
Ay evet, şimdi gördüm onu.
Biraz karışık buralar ama düzenlemedik.
İşte bak. Olsun varsan.
Karışık karışık böyle ama göz göz ambarlar, tahıl bunlar.
Ama burada bak ambar varmış. Ya nasıl bir tahtaymış, sapasağlam duruyor ya. Çıralı olduğu için midir nedir?
6 aydır işten gelemedik buraya. İşe yeni geldik. Toparlıyoruz artık.
Yok canım artık.
İş yerini kapattık.
Şu çatıyı bir daha çekeyim. Bu şey demiştik. Sandal ağacının dallarından. Sandal.
Çayımız da olmuş.
Evet, üzerinde kum var. Kum görünüyor arada zaten. Çam yaprakları var şöyle. Onları sıkıştırmış toprak düşmesin diye.
Burada şu var. Fırından çıkan şey üstten şu bacası var.
Bir de onun üstü vardı, göçlü üstü vardı, göçlü yani.
Bir
Evet, böyle işte.
Yağmurda bu filan.
de en az şu kadar kiremit var ve düz yok.
Datça'nın yaylası burası. Sındı.
Tabanda şeydi.
Yani.
Çaylarımız oldu.
Harika yani. Bir de
Önünde de andız vardı. Andız fırın çalılasını kollar da andızın ağacına. Andızdan yağmur geçmez diye. Çok gibi bir fırın vardı, onu konuşuyoruz.
Eski bir fırın mı?
nefis fırın var.
He, bakarız ona.
Nefis bir mühendislik var orada.
Hadi ya.
Bir de Mardin'de gördük öyle bir fırın ama bu daha mükemmel. O biraz külüstür.
Aa, bakalım ona. Bakalım ona ya.
Başka yerde yok. Datça kazasında mesela köylerde var. Devamlı kapıdan çıkıyor is. Bu çok güzel
Çok
Evet,
mühendislik.
hemen yukarı
evet.
Harika aslında.
çıkıyor şeyde yani.
Harika bir şey ve büyük.
Geri size kurabiye vereyim.
Tamam.
Kahvaltı yaptınız ya.
Bak
Harı burnu mu var?
Harbi bunu mu?
Datça'da Muzaffer bir gözleme
Evet.
üzerine yok. Yaratıcı ama ön başta yaratıcılık ailece. İkincisi bunun üzerine Datça'da kuru fasulye yapan kimse yok.
Kimin üzerine?
Ah. Hocam üzerine iyi balık tutan yoktur ha.
Kuru fasulye.
Bıraktı balıkçılığı.
İki, balık çorbasını bunun kadar güzel yapan <laughs> yok.
İddialıyım balık çorbasında.
Bir şey demedik ya.
Hiçbir yere reklam yazmıyorum. Her cumartesi bitiyor.
Gerçek söylüyorum yani. Ben bunu her zaman söylüyorum.
Adam gibi balık kullanıyorum. Bak hocam uzun zamandır gelmedi.
Bir de bizim Bodrum'da şey var.
Hatırlıyor bak, uzun zamandır gelmedi.
Hayır şey var ya o da Fikret
Yalnız kuru fasulyeyi bir gün yemek isterim Sedat.
Çektim.
Kuş dede.
Evet, çektim.
O da fasulye güzel yapar. İki defa Süleyman'la 5 litrelik fasulyesini tek başımıza yedik.
Maşallah maşallah.
<laughs> Harika bir şey gerçekten.
Hocam epeydir gelmedi bize Sedat hocam, bak unutmamış. Yemeklerimizi unutmadı.
Hiç unut, kesinlikle.
Abi Uysal Kafe yetenekli
Şimdi epeydir
Hafızam,
insanların kafesi. Bunundan çok şey yapıyorlar ama ölçüsünü iyi kullanmak lazım. Ne var değil mi? Badem var.
işte şunu söylemeye çalışıyorum. Çok iyi böyle meziyetleri olan insanlar var ama bunların bazılarını ticarete döndüremiyorlar. Mesela bunların yeri de var, harika. Şunu mesela kilo kilo insanlar alır. Pastanelerde böyle bir şey yok.
Yok.
Hiç yok. Hamur ıvır zıvır. Ama millet zorunluluktan alıyor.
Sesi de geliyor zaten. Çok güzel, çok.
Hocam afiyet olsun. Ben çünkü sabah kalktım, sorular çalıştım.
Ama
Kahvaltıya geç kaldım. Biraz kahvaltıyı geç yapıyorum.
sizin yaptığınız her şey güzel oluyor canım. Yani zeytin senin mi?
Evet.
Şeyde daha sonraki gelen
Siz mi yaptınız zeytini?
Tabii tabii.
Bunların zeytinleri de çok farklı arkadaş. Nasıl yapıyorlar ben bilmiyorum ya. Bunu pazarda mazarda bulamıyorsun. Zeytin tadı var. Böyle bir değişik bir zeytin tadı var. Geçen evde ekmek yapayım dedim, beceremedim ya. Ekşi mayayı tuttum.
Ekmek biraz zor.
Nurver dün temizledi.
Zor oluyor ekmek ya.
danışacaksın, danışacaksın, Sedat'a danışacaksın.
<laughs> Zor.
Sedat kendi yapmıyor ki, alıyor bunu.
Danışmadan olmaz.
İyi fırın mı? Ha, yok yok, hanım yapıyor. Benim veya ablam oluyor. Ben diğer ekmekten yemiyorum. Bulmasam da yemiyorum.
Bu ekmeği kim yapıyor?
Bunu ablam yapmış. Ablam verdi.
Hadi ya.
Hı. Ben diğer ekmekten yemiyorum.
Nerede ablan? Ablan ne?
Palamkündeki ablam. Bir sını da var. Palamkündeki ablam da verdi. Ben diğer ekmekten yemiyorum. Bulamazsam da yemiyorum. Yani bu ekmekten
Evet, ekmek böyle gözenekli olacak arkadaşlar. Şöyle. İşte ekmek bu. Görüyorsunuz.
açık koyuyorum size hocam.
He? Çok açık koy.
Bardağın dörtte birine çay koy.
Sen nasılsın?
Ya bir şey yedikten sonra çayın zararı olmaz mı Muzaffer?
Paşa çayı içiyorum. Yok boş ver yani.
İyi mi?
İyi iyi tamam. Kuyruk havada. Gel.
Kedilerimiz de var.
Radar gibi. Gel bakayım. Ocaktan bahsettiler. Oraya doğru gideyim bakayım. Evet şurada böyle fırın. Şu aradan duman çıkıyor bak. Şurada bir boşluk var. Şu kısımda. Ve duman oradan çıkıyor. Bunun gibi fırınlara birkaç yerde rastladık biz. Bu binalarda, taş binalarda böyle baktığınız zaman bazen dışarıda taşlar görüyorsunuz. Sanki harç kullanılmamış gibi. Ama iç kısmında oluyor harç, toprak. Harç olarak toprak kullanıldığı için eski yapılarda şöyle baktığınız zaman görüyorsunuz. Toprak harç var. Eski yapılarda harç genelde biraz içeride kalıyor. Çünkü yağmurdan falan etkilenmemesi için dışarıdan şöyle bakınca sadece harçsız taşlarla örülmüş gibi görünüyor ama burada yapı işçiliği bayağı iyi. Zaten değirmen yapan ustalar falan var, sındılı. Bu eski yapıların önünde mutlaka bir dut ağacı vardır arkadaşlar. Yani eskiden evde mutlaka bir dut ağacı var. İpek böcekçiliği falan olduğu için herkes kendi dokumasını yapıyor çoğunlukla. Sındı'da vardı bu ipek böcekçiliği zamanında. Dut ağacı mutlaka vardır. Bir de harıp ağacı bulunur evlerin önünde genellikle. Şurada bir silindirik bölüm var. Ocak veya hamam da olabilir diyor Sedat. Adamdaki çalışma azmine bak ya. Tam köylü tam. Ama şimdi köylüler çalışmıyor artık değil mi Sedat? Eskisi gibi çalışmıyor köylüler. Çalışanlar da vardır da.
Turizm insanlar tembelleştirdi turizm.
Turizm tembelleştirdi. Vallahi. Evet. Güzel bir datça havası. Böyle çıktık işte.
Aslında böyle zeytin zamanında yaşlı kadınlar birbirine bağırar. Aşağı diye. Çok hoşuma giderdi benim o <laughs> iletişim yöntemi.
<laughs> Burada da bağlardı artık almadı ya şimdi.
Evet.
Ne diye bağırıyorlar?
Şimdi telefon var şimdi yani.
Evet.
Ne diye bağırıyor?
Mesela karşıda ev var değil mi?
Evet, mesela zeytin tarlasında bağırırlar. Aa çağırırlar, gel çay içelim.
Karşıda ev var.
Gel.
Buradan çay içeceksin. Aa, aşağı. Evet.
Yürü gel çay içiyoruz.
Çok kibar.
Uzatma yaparlar.
Ve bu kazanın en kibar konuşan insanı Sındı'dır. En kibar konuşan Sındı'dır.
Evet biraz dışarıdan olmuş.
Türkçeyi ve tonlamayı en iyi yapan o. Bunu da şuna bağlıyorlar ama burada isteyen ağalar vardı.
Okuma oranı yüksek ya burası bence o.
Hayır hayır. Burada ağalar vardı.
Ağaların kültürleri yüksek. Bunlar eğitimli. Ama ben ona bağlamıyorum. Küçük yaşta buranın insanları dışarı gidiyor.
Bizim büyüklerimiz İzmir'e gitmiş.
Evet.
Bizden bir büyükler turizme başlamış.
Evet.
Yani bu Sındı'dan Datça'ya turizm gelmeden Sındı köyüne gelmiştir diyorum ben.
Evet, evet.
Çünkü bizim bu Hayati Necatiler var. O Marmaris'e gittiklerinde bunlar 55-60'lı yıllara gitmişler.
Evet. Gidenler İzmir, Bursa, İstanbul buralara gidiyorlar. Marmaris'e ya 65-66 Marmaris'e yemek yiyecek yer yoktu. Oraya turiste gelse Muğla'ya yağcılarına gelirdi. Orada karpet, halı malı alırlardı. Daha sonra Marmaris sermaye uyandı. Her şeyi Marmaris'e taşıdı.
Uludağ'a giderdi.
Biz evet.
Bizi turizm etti. Okuma oranı
Çalışıyorsunuz siz.
Tabii.
turizm düşürdü. Turizm erken yaşta paraya sahip olsun. Erken yaşta. Erken yaşta gidiyorsun hemen daha yaşı 15 para
O zamanlarda
Ne yaptınız siz turizmde, ne yaptılar buraları?
kazanıyorsun. Bu yani ne yapıyor adam?
gelir olsa dahi para yok.
Ya aşçı oluyor ya komi işe ya garson oluyor.
Ha, bu şekilde.
Tabii.
Turizm sektöründe çalışıyor.
Parayı tanıyor, parayı.
Eğitim olmadığı için orada
Parayı tanıyor.
He.
temelden eğitim alıyor. Temel eğitim alıyor, alaylı oluyor.
Anladım. Turizm sektöründe çalışıyorlar.
Evet.
Aşçı oluyor, servis elemanı oluyor.
Ha, tamam.
Turist kimler geliyor? Kültürlü insanlar geliyor.
Evet.
Onlarla haşır neşir oluyorlar, gözleri açılıyor.
Doğru.
Tabii şimdi herkes tatil
Doğru, doğru.
Mesela adam şeyden iki teneke zeytinyağı sarar eşeğe, gıldır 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 Marmaris'e.
yapıyor. Eskiden herkes tatil yapamıyordu.
Eşekle gidiyor, araba yok. Armut zamanında çünkü para etmiyor. Bunlar change ediyor. Mesela köyler geldiği zaman buğday alıyor. Armut veriyor, buğday alıyor. Zeytin veriyor, bilmem ne alıyor.
Değil mi?
Turizmle beraber insanlar parayı tanıdı. Bir de nasıl çalışacağını, nasıl para kazanacağını öğrendiler. Bu çok önemlidir. Dedi bunun dolması çok güzel olur dedi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yaparlar var. Sultan duydum ben.
Bal dediğim böyle olur bak. Biz bulamıyoruz. Biz burada yaşadığımız halde
Buna ne denir?
polenler.
Polen şu. Bu gömeç.
Ha. Ha?
Gömeçli bal.
Gömeç bu.
Müreli bal, gömeçli diyorlar.
Gömeç.
Evet, gömeçli bal.
Gömeçli bal diyorlar, müreli bal diyorlar.
Nesine gömeçli diyorlar? Şu
Gömeçli ya.
İşte bu gömeç yani.
Petek olduğu için.
Petek diyoruz ya.
ha, petek deriz biz.
Yer adı bunun gömeçtir.
Ha, biz petek diyoruz ha.
Petekli olduğu için.
Yani. Bunda zaten en çok az.
Allah. Hemen şimdi bu ben yiyecek şeyleri göstermiyorum insanlara ama ayıp olur mu acaba bunu?
Ya esas bunu göstereceksin. Şimdi ondan beraber ye, tadına bak.
Ya alamayan var, yiyemeyen var ya.
Gelsin yesinler burada.
He?
Yesinler. Biz ikram ederiz. Biz para vermiyoruz. Burası dost kazanma yeri. Parayı yazın kazanıyoruz. Burası dost kazanma yeri.
Evet. Kışın geldikleri takdirde evet.
Evet, buradan para almıyoruz kimseden.
Aşiyan mı? Neresi burası?
Burası Sazak, buranın adı.
Sazak.
<laughs>
Sedat'ın aşiyanı burası. <laughs>
Buradan dost kazanır. Vallahi öyle. Herkes.
Değil mi?
Buradan da var. Buradan da bilirsiniz.
Hayır, buradan gideceğiz.
Buradan yürüyor.
Oradan alabiliyor.
Sedat baksana.
Hangisi daha yakın?
Bu hafta içinde bir yürüyüş yapalım da. Ara beni ya.
Yapalım abi, yapalım. Şey yapalım o zaman bak. Şeye toplamaya gidelim.
He?
Şeye toplamaya. Kızlar benim yarın oraya yürüyecekti. Yürüsünler bir olmuş bakalım.
Orakçının orağını saklamak.
Beni arayacak mısın sen?
Ararım.
Tamam. Aramazsan bak vallahi mahvederim bak şeyde.
Ararım hocam. <laughs>
Söyle seni bu sefer.
Orakçının orağını saklamakta deyim var.
Bu sefer bak unutma.
Tamam.
Burada da var değil mi?
Orada.
Orakçının orağını saklamak.
Buranın sakalları.
Orak şey yapar. Orakçının orağını sakladığı zaman iş yapamaz. <laughs> Adam zeytine gider.
Yok olsun varsın, o daha toplamıyor.
Daha başlamadık ama daha baş.
Daha
Tarlayı
Kıyamaya daha başlamadık.
hayır.
ekecek daha.
Yok olsun, o yapar onu.
Yani
Buraya ıspanak gittik.
Onlar onun için şey o.
Şubat.
Hadi.
çok çok sağ ol.
Görüşürüz.
Tamam.
Hoşça kalın.
Kendine iyi bak.
Bak aramazsan dediğim gibi yani.
Tamam hocam, tamam.
Yakacağım bak.
Tamam. <laughs> Tamam. Seyaz abi şahit. <laughs>
<laughs> Aa, kedi bizi uğurluyor.
Muzaffer şunu çektin mi?
Neyi? İnek kafası oynuyor. Bunu niye koyuyorlar Sedat böyle?
Heh.
Sağ ağaç ben koydum oraya görüntü olsun diye.
Ha, görüntü olsun diyeyim, dekor.
Bir, nazardan korunmak. Bütün şeyler böyle kuru kafa vardır. Şaman döneminde bunları hayvana asarak kötü ruhlardan arındıklara inanırlar.
Aynen öyle.
Yani mükemmel fırın. Bak bunda da şey var. Diğer fırınlarda bu yoktur.
Fırınınızı bakıyoruz, fırına bakıyoruz.
Bakın bakın. Evde eski, şeyde fırın da eski. Kullanıyor tabii canım.
Ha. Sizi hatırladınız değil mi beni?
Hatırlamam. Sizi devamlı görüyorum sizi.
Ha, daha önce şey. Öyle mi? He. Çok güzel. Bak burada şurası bak.
Köylerde görüyorum, burada görüyorum.
Burada bir boşluk var.
Oradan duman çıkacak şimdi.
Duman çıkıyor. Ha, güzel. Sol taraftaki ne?
Hı? Burada içeride külünü çıkarıyoruz.
Evet.
Köpeke.
Kefeki. Kefeki.
Köpeki.
Evet.
Yukarıdaki fırın daha mükemmel, daha büyük.
Selam.
Evet. Bu daha büyük.
Daha büyük. Yani bu da eski ama bu belki de ondan daha eski.
Ya bu yapıların korunması ne kadar güzel ya.
Ama o daha büyük.
Bu eski şeyden mi? Bu değiştirildi mi?
Yok değiştirilmedi. Bu aynı da tabanı şey yapıldı.
Yok, eski şey devam ediyor.
Badana falan oldu.
Badana değil canım. Yani taş eski.
Eski eski.
Ha.
80 senelik mi 100 senelik mi?
Bak yağmurluk şeyine bak, gördüm Sedat. Nasıl yapmışlar. Eski.
Biz bilmiyoruz yani. Ben 70 yaşındayım, hatırlamıyorum.
Bunun üzeri topraktı değil mi?
Ha.
He?
Toprak üzeri.
Üstü topraktı.
Toprak yine duruyor ama ya.
Toprak duruyor, üstüne şey yaptık yani.
Ha, Sedat'ın da duruyor çünkü. Ha.
Da sıcak olurdu.
Şimdi dikdörtgen plan, bacanın sağında solunda birer tane şey olur.
Megaron tipi diyorlar bunlar.
Bir de şurada yanlarda birer tane pencere olur.
Ta eski zamandan kalma.
Bu tam plana uymuş bu şey.
Evet.
Ondan sonra batıya bakıyor genellikle şey.
Evet.
Bu baca.
Rahmetli babam ustaymış, kendi yapmış yani.
Ha, ha, ne güzel ya. Ne güzel. Bugünler zaman hızla geçip gidiyor. Dut ağacı her evde dedim, ben biraz önce şey yaptım böyle anlattım da her evde dut ağacı olurdu dedim.
Evet.
İpekçilik olurdu çünkü değil mi?
Tabii tabii.
Mutlaka herkes kendi şeyini dokuyordu.
Burada ipekçilik meşhurdu. Evet.
Hmm.
Şimdi artık her şey bitti de. Bir de odun canım eşya koyuyoruz.
Ha, odunluk olarak mıydı? Eskiden başka amaçlardı belki.
Bunların ilk yapılması
Eşya koyuyoruz, eşyalarımızı
He.
aşağısı dam olarak kullanılır.
Bu dam değil de mağaza gibi bir eşya koymaya
Daha alçak. Alçak.
Şimdi
yani.
koyuyoruz.
He.
bu tür evlerin ilk yapıldığında ta eskiden bir tarım olduğu için
İşte yağımız, bademimizi, o Odun koyuyoruz.
Evet.
Altına daha çok hayvan da bırakıyorlar.
Hepsinin altı var. Üçünün de altları var.
Ha, hem
Bir tarafına saman
Eşyalı
böyle de
dolduruyorlar. O
fazlalıkları koyuyoruz altlarına.
Ha,
ev hem de şey oluyor, havadar oluyor.
yüzden ısı sıcak oluyor.
hayvan damı
Heh.
Yani
oradaydı.
O sonradan oldu ama.
ufak tefek eşyalarımızı burada pek oturacak, yatacak yerlerimiz.
Burasını rahmetli babam mağaza olarak yapmış.
Dışarıdaki
Normal.
Yeni.
çıkıntı ne için?
O oval kısım ne dışarıdaki?
Yuvarlak çıkıntı.
He?
Eğri bir kısım var hani dışarıda oval.
Ha.
Orada ha. Vardı ama kapattık.
Orası banyoydu işte.
Heh. Evet.
Eskiden banyo muydu?
Buzdolabının arkası.
Banyoydu.
Biraz da şöyle o tür şeyler varlıklı evlerde oluyor.
Kapattı böyle, bozduk yeniden yaptık.
He.
Şimdi bu tür iki katlı evlerde alt daha çok hayvanlar için kullanılıyor.
Evet.
Onların ısısıyla yukarısı ısınıyor. Daha sonra hayvanlar bittiğinde bir tarafa saman oluyordu. Şimdi artık bunlar depo oldu. Hayvan yok çünkü.
Evet, evet.
Bu toprak göçer yalnız değil mi Sedat? Göçüyor zaten.
Açılmış baksana.
Sedat bu evde de oturan yok sanki.
Var.
Şu.
Yeni baksana ya, oturan olmaz mı?
Kapısı mı şeyi açık.
Gıcır gıcır olduğu zaman oturan vardır.
Oo, sese bak. Şuradan da dere geçiyor herhalde.
Orada bayağı çalışma yapmış herhalde, belediye yapmıştır.
Of, havadar çok ya. Çok havadar. Mis gibi ya.